Merhaba sevgili çocuklar. Bu hafta hayat bilgisi dersimizde ülkemizdeki farklı kültürler konusunu işleyeceğiz. İnsanlar çalışma ve eğitim gibi nedenlerle başka ülkelere göç edebilirler. Ayrıca savaş gibi zorunlu nedenlerle de insanlar başka ülkelere gidebilirler. Bu insanlar ister zorunlu, ister isteğe bağlı nedenlerle göç etsinler, yabancı bir ülkede yaşamak zorunda kalırlar. Bu hiç de bir kolay durum değil sevgili çocuklar. Göç ettikleri ülkenin dilini, alışkanlıklarını bilmedikleri için sıkıntı çekerler. Şimdi bu durumda bir de kendimizi düşünelim. Size sık sık söylediğim Allah kimseyi vatansız bırakmasın diye belirtirim biliyorsunuz. Yabancı ülkelerden ülkemize göç etmiş insanlara yardımcı olmalıyız. Onlara karşı adaletli davranmalıyız. Ülkemizde çalışmalar için destek vermeliyiz. Onların alışkanlıklarına da saygı göstermeliyiz. Yaşantılarına, alışkanlıklarına saygı göstermeliyiz. Okulda kampanya düzenleniyor. Sosyal sorumluluk projesi. Suriye'den gelen, biliyorsunuz Suriye'de yıllardır bir iç savaş var ve oradan göç ediyorlar. Hala göç ediyorlar çocuklar. Ülkemize geliyorlar. Ülkemizden sonra Avrupa'ya geçmek istiyorlar. Sık sık haberlerde duyarsınız. İşte botlarla geçerken denizde de boğulan, botları batan insanları görürsünüz. Bu Suriyelilerle ilgili bir kampanya, Suriyeli ailelerle ilgili bir kampanya düzenleniyor okulda. Öğretmen kampanyaya nasıl destek vereceklerini soruyor çocuklara. Çocuklar da kimisi kırtasiye malzemesi, kimisi işte yiyecek giyecek tarzında oyuncaklarını bu gibi yardımlar yapabileceğini belirtiyor. Ayrıca daha önce diyor işte bizim ülkemizde göç edenlere yardım edenleriniz var mı diyor. Öğrencinin Ece de kendi binalarında bir üst katlarında başka ülkeden okumak için gelen öğrenciler var diyor. Biz de onlara apartmanda oturanlar olarak işte çeşitli eşyalar vererek yardımcı olduk diye belirtiyor. Başka bir arkadaşımız da İran'dan göç eden Hamed'in Türkçe bilmediği için oyunlara katılamamasını anlatıyor. Ama o arkadaşlarınız duyarlı davranıyor. Hamed'i oyunlarına alıyor.
Bu davranışları öğretmenleri tarafından takdir ediliyor tabii ki. Tabii ki güzel bir şey. Bunları dışlamamalıyız. Dilimizi bilmezler, bizi anlamayabilirler, biz onları anlamayabiliriz ama sabırlı bir şekilde onlara ilgi göstermemiz gerekiyor. Onlar nasıl evimize gelen insanlar misafirse onlar da ülkemize gelen misafirlerimiz sevgili çocuklar. Onlara farklılıklarından dolayı, yani dilimizi bilmedikleri için, onların dili farklı, yaşayış tarzları farklı, bizimki de farklı olduğu için bu tür farklılıklarımızdan dolayı onları dışlamamalıyız, hoş görmeliyiz, saygı duymalıyız. Çünkü onlar ülkelerini terk etmek zorunda kalan insanlar. Aynı şeyi biz kendimiz için düşünelim. Sevgi, saygı görmek isteriz. Biz de onlara sevgi ve saygıyla yaklaşmalıyız. Yaşadıkları kötü olayları unutturmaya yardımcı olmalıyız. Oyun oynarken onları da aramıza almalıyız sevgili çocuklar. Evet sevgili çocuklar, bu haftaki hayat bilgisi ders konumuzu tamamlamış bulunuyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.